Erzurum Teknik Üniversitesi bünyesindeki Sağlık Bilimleri Fakültesi yeni hizmet binasına taşındı. Binanın açılış törenine Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen de katıldı.
Ellerimizi açtık, huzurundayız. Cümlemize rahmetinle merhamet.
Erzurum Teknik Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin yeni hizmet binası açıldı. Açılışa Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen de katıldı.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Erzurum Teknik Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi yeni binasına taşındı.
Çalışanlarımızın ve öğrencilerimizin daha yaşanılır bir kampüste bulunmalarını sağlamak üzere yapılaşma faaliyetlerine ve sürdürülebilir kampüs çalışmalarına devam etmekteyiz. Bu bağlamda üniversitemiz kampüs alanının çevre düzenlemesi ve yeşillendirilmesi gibi fiziki olarak iyileştirilmesi süreçlerinde her zaman desteklerini gördüğümüz Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen Bey'e, Yakutiye ve Aziziye Belediyelerimize şükranlarımızı sunuyoruz.
Yeni binanın açılışı Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in de katıldığı törenle yapıldı. Program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Açılışta konuşan Başkan Mehmet Sekmen, sağlık alanında atılan başarılı adımlardan bahsetti.
İstanbul Kartal'da o zaman sigortalıydım. Bir rahatsızlığım dolayısıyla yattım. yirmi kişi bir koğuşta yatıyoruz. yirmi kişi. Gençler, bilmenizi istiyorum, dinlemenizi istiyorum. yirmi kişi bir koğuşta yatıyoruz. Affedersiniz, bir tane W C var. Böyle şimdiki gibi kağıt, peçete falan nerede? Şimdi biliyorsunuz Erzurum'daki şehir hastanemize müstakil odalar, banyosu var, W C'si var, misafir koltuğu var. Yani refakatçi istediği zaman hastasının yanında kalabiliyor, orada yatabiliyor, televizyon izleyebiliyor. Bu yirmi yıllık geldiğimiz aşama.
Erzurum Teknik Üniversitesi Rektörü Bülent Çakmaksa, öğrencilerimizin öncelikleriyle hareket ediyoruz açıklamasını yaptı.
Geleceği birlikte şekillendirelim sloganıyla çıktığımız bu yolda öğrencilerimizin görüş, öneri ve eleştirileri bizim için her zaman ufuk açıcı ve yol gösterici olmuştur. Bundan sonraki süreçte de öğrencilerimiz ve tüm paydaşlarımız ile kaliteyi ve niteliği önceleyerek çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu etsin.